Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Beklenen görüntülerimiz gelmiş oldu. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin, yani dizimizin Eda'sı ve Serkan'ından gelen çok güzel düğün görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, mutlu bir aile tablosunu görüyorsunuz. Herkesin beklediği o muhteşem sahneler artık geliyor. Herkesin sabırsızlıkla beklediği muhteşem çiftimizin muhteşem kareleri artık gelmek üzere. Sizler için yepyeni bir bölüm ve herkesin sabırsızlıkla beklediği Edser çiftinin düğününü artık görebileceksiniz. Çok az bir zaman kaldı. Gittikçe daha da güzel olan, heyecan veren sahnelerimiz yine herkesi şaşırtacak.